Herkese merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Almanca derslerime nasıl çalışıyorum, Almancayı nasıl öğreniyorum size bundan bahsetmek istiyorum. Ee, bir kursa gidiyorum ben haftanın iki günü. Onun dışında da e, kursta verilen ödevler vesaire dışında e, konu tekrarı yapmak için Begi Begi Almanca kanalını kullanıyorum. YouTube'da e, çok güzel videolar hazırlamış Begi Begi. E, şu anda A bir seviyesindeyim. A bir seviyesinde oynatma listelerinde Begi Begi'nin kanalında e, bu Almanca derslerini görebilirsiniz. E, şurada Almanca temel seviye A bir. E, bunun hepsini tümünü oynat dediğimizde e, burada bir sürü videoları çıkıyor.
Ay.
E, kaç tane? E, A bir seviyesi için otuz altı tane ders kaydetmiş. Bunun A ikisi, B bir ve B ikisi de kanalında mevcut. Ben şu anda A bir bir seviyesini bitirdim. A bir ikiye geçtim. Kursta e, Begi'nin de tavsiye etmiş olduğu bir kitap kullanıyoruz. Menschen kitabı. Şu an onun üzerinden devam ediyorum. E, kurs dışında da e, tekrar yapmak için, konuları tekrarlamak, anlamadığım yerlere tekrar bakabilmek için bu videoları kullanıyorum. Onun dışında kullandığım birkaç program daha var. Onlardan daha sonra yine başka videolarda bahsederim. E, kelime çalışmaları yaptığım bir program kullanıyorum. Aynı zamanda e, yine bir mobil uygulama var. E, orada da bir e, kurs var. E, A bir, A iki, e, B bir, B iki kursları var sanıyorum onun da. E, oradan da mobil uygulamadan pratik yapıyorum. E, hem e, dinleme hem e, konuşma, yazma etkinlikleri yapabildiğim bir program o da. Pratikleri yapabildiğim bir program. Bu şekilde günlük e, her gün e, en az bir saat dersin başına oturmaya çalışıyorum. Tabii ki bu her gün e, olmayabiliyor ama e, genelde her gün başına oturmaya çalışıyorum derslerin. E, Almanca öğrenmek bir e, istikrar istiyor. İstikrarlı bir şekilde ders çalışmayı gerektiriyor. Türkçe'ye göre e, farklı. Çünkü e, Türkçe biliyorsunuz sondan eklemeli bir dil. Almanca ise önden eklemeli bir dil. Farklı bir dil ailesi. Onun için e, bazen anlamakta zorlandığım şeyler olabiliyor. Ama bol bol pratik yaparak ben de Almancamı geliştirmeye çalışıyorum. E, daha sonraki günlerde yine e, farklı videolarla size Almanca öğrenme hikayemi, serüvenimi paylaşmaya devam edeceğim. Eğer bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Tekrar başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.